Corpsewood Malikanesi bir peri masalı gibi başlayıp korkunç bir trajediyle sonuçlandı. bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarında Doktor Charles Scudder ve Joe Odom, Georgia'da izole bir malikanede sakin bir hayat kurdu. Ancak bu sessizliğin arkasında korkunç bir cinayet ve paranormal olaylar yatıyordu. Corpsewood Malikanesi bir suçun ve dehşetin mekanı haline geldi. Geride sırlar ve hüzün dolu anılar bırakarak. Doktor Charles Scudder varlıklı bir aileden geliyordu ve Chicago'daki Loyola Üniversitesi'nde farmakoloji profesörü olarak çalışıyordu. Kendi deyimiyle gayet güzel bir işti. Onu tanıyanlara göre gayet zeki, gösterişli, tatlı dilli ve kendinden emin biriydi. Belli bir dönem herkesin aklına gelen fakat yapmaya cesaret edemediği şeyi yapmıştı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında şehir hayatından bıkmıştı ve Chicago'yu terk etmişti. Kendi ifadesiyle vergilerden, faturalardan bıkmıştı. Aynı zamanda eski mahallesi gettoya dönüşüyordu ve bu konuda Scudder çaresizdi. Bunu izlemeyi hiç istemiyordu ve elli yaşındaydı. Aklından geçenleri yapmak için hiç de geç değildi. O da bunun farkındaydı. Bu yüzden yeni hayatına başlamak için Georgia ormanlarından güzel bir yer seçti. Güzel ve ıssız. Tabii ki kolay değildi bu. Birçok şeyi geride bırakmıştı. Sevgilisi Joe Odom ile birlikte güneye doğru yola çıktı ve ormanın derinliklerinde kendi elleriyle bir konut inşa etti. Ve yine Scudder'ın kendi deyimiyle iki kısa yıl içinde zarif, minik bir kalede yaşıyorlardı. Buranın da bir ismi vardı tabii ki. Corpsewood Malikanesi. Eğer ki bunu Türkçe'ye çevirecek olursanız ceset ağacı karşılığını görebilirsiniz. Fakat durun durun. Aklınıza hemen kötü şeyler getirmeyin. Buraya bu ismi vermelerinin sebebi bölgeyi kaplayan sonbahar ağaçlarının ürkütücü çıplaklığından dolayı bu adı vermişlerdi. İkili kır şatolarını tamamlamak için üç katlı bir tavuk evi ekledi. Birinci kat kümes hayvanları ve yiyecek deposu, ikinci kat konserve ürünler ve çiftin pornografi deposu, üçüncü kat ise zevk odası yani pembe oda. Fakat tabii ki Scudder'ın eşcinsel ilişkisi sakladığı tek sır olmaktan oldukça uzaktı. Çünkü o aynı zamanda Şeytan Kilisesi'nin resmi bir üyesiydi. Sanırım şu ana kadar anlattıklarımda herhangi bir sıkıntı yok değil mi? Eşcinsel bir çift şehir hayatından sıkıldığı için kendilerine güzel bir malikane yapıyorlar. Tamam, ismi korkutucu. Fakat buraya bu ismi vermelerinin sebebini de söyledik. Aynı zamanda Scudder'ın oldukça güzel bir işi de vardı. Video başında da söylediğim gibi sanırım bu zaten zaman zaman herkesin aklına gelen, yapmaya cesaret edemediği bir şeydi. Fakat Scudder Eşcinsel sevgilisiyle bunu yapmıştı. Podcast'imin ikinci bölümünde de söylemiştim. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Tatlı dilli ve gizliden gizliye de satanist olan bu doktorumuzda göründüğünden çok daha fazlası vardı. Videoya devam etmeden önce ben yine ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Alt taraftan kontrol edebilirsek kanala abone miyiz yoksa değil miyiz? Eğer ki değilsek abone olmayı unutmayalım. Çünkü ne kadar çok etkileşim alırsak kanal o kadar çok öne çıkarılıyor. Tabi abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Video sonunda da eğer ki videoyu beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Üniversitedeki çalışmalarına baktığımızda bile aslında Scudder'ın sıradan tipik akademisyenin çalışmalarına benzer çalışmaları olmadığını görebiliyoruz. Mesela L S D gibi ilaçlarla hükümet tarafından finanse edilen çalışmalar yaptı. Bu arada saçını mor renge boyadı ve bir de evcil maymun beslemeye başladı. Loyola Üniversitesi'nden Corpsewood Malikanesine gitmek için ayrıldığı sırada iki tane insan kafası, yaklaşık on iki bin doz L S D ve birkaç hatıra eşyasını da yanında götürdü. Yani artık bu malikanenin içinde satanizmini rahat rahat ifade edebilirdi. Ormanın içindeki bu evleri Beelzebub ve Arsenat isimli iki tane mastif tarafından korunuyordu. Köpeklerden biri adını bir iblisten, diğeri ise Lovecraft karakterinden alıyordu. Hatta söylentiye göre bu ikili köpeklerin yanı sıra evi koruması için gerçekten bir iblis çağırmışlardı. Bu malikaneyi çeşitli gotik eşyalarla dekor ettiler. Ayrıca Scudder, Şeytan Kilisesi'nde önemli bir figür olan Baphomet ile süslenmiş bir vitral pencerede yapmıştı eve. Scudder satanizmi ciddiye alıyordu. Tamam ama şeytana tapmıyordu. O da kilisenin diğer üyeleri gibi dinlerin kendilerini dünyevi zevklerden mahrum bıraktığını düşündüğü için dünyevi zevkleri kutlamayı seçen sadık bir ateistti. Ve tabii ki bu tür zevkleri de kutladılar. Scudder ve Odom, yani bu eşcinsel çiftimiz, şilteler, mumlar, kırbaçlar, zincirler ve hatta konuklarının cinsel tercihlerini listeleyen bir kayıt defteri bile tuttular. Bunlar tabii ki video başında da söylediğim pembe odada oluyordu. Konuklarını çağırıp burada vahşi seks partileri düzenliyorlardı. Söylediklerine göre tabii ki bu eylemler rızaya dayalıydı. Yine de pembe oda partileri on iki Aralık bin dokuz yüz seksen iki akşamında cinayet mahalline dönüşecekti. Scudder ve Odom tüm misafirlerini seks ve uyuşturucu sarmalında tüm heveslerini tatmin etmeye teşvik ediyordu. Zaten bu işin sonunun güzel bitmeyeceği aslında açıktı. Yani işler illaki bir noktada patlayacaktı. Tamam, sonunun kötü biteceği belliydi dedik. Fakat yine de hiç kimse sonunun bu kadar kanlı olacağını tahmin edememişti. Bu arkadaş grubu arasında on yedi yaşındaki Kenneth Avery Brock ve onun oda arkadaşı otuz yaşında olan Samuel Tony West de vardı. Tabii ki bu konuda bilgiler az ve raporlarda farklılık gösteriyor. Fakat söylentiye göre Kenneth Avery Brock bu malikanede Scudder ile birkaç kez cinsel ilişkiye girmiş olabilir. Fakat söylediğim gibi gerçekten böyle bir ilişki oldu mu olmadı mı bilinemiyor. Yine de Brock ve West, Scudder ve Odom'u soymak için malikaneye dönmeye karar verdi. Yanlarında iki tane genç daha vardı. Birinin adı Joey Wells, diğeri ise Teresa Huggins. on iki Aralık bin dokuz yüz seksen iki tarihinde silahlarıyla birlikte malikaneye doğru yola çıktılar. Başlangıçta bu dörtlü oraya yalnızca takılmak için gitmiş gibi davrandı. Hatta ev yapımı şarabın yanı sıra vernik, tiner ve diğer kimyasallardan oluşan karışım teklifini kabul ettiler. Bu karışımdan sonra tabii ki kafaları güzel olmuştu. Brock da bunu fırsat bilip hemen işe koyuldu. Arabadan tüfeği kaptı, İki köpekle birlikte Odom'u vurdu. Ardından West ile birlikte Scudder'ın elindeki tüm parayı almaya çalıştılar. Fakat Brock'la West'in fark etmediği bir şey vardı. Bu eşcinsel çift zengin değildi ki. En sonunda artık parası olmadığına ikna oldular. Ve Scudder'a da beş kez ateş ettikten sonra sağda solda gördükleri şeyi toplayıp gittiler. Tabii ki bu ikilinin suçu bu kadar değildi. Mississippi'ye kadar kaçmışlardı. Orada da aynı yılın on beş Aralık gecesi ters giden bir soygun sonucu Kirby Phelps adındaki bir adamı daha öldürdüler. Muhtemelen Brock tüm bunlardan pişmanlık duymuştu. Yani vicdan azabı çekiyordu. Georgia'ya geri döndü ve yirmi Aralık'ta polise teslim oldu. West de aynı şeyi ayın yirmi beşinde farklı bir bölgede yaptı. West iki cinayetten suçlu bulunduğu için idam cezasına mahkum edilmişti. Fakat Brock için aynı şey geçerli değildi. O ise üç kez ağırlaştırılmış müebbet cezası aldı. Bu vaka burada bitti. Tamam fakat ama arkasında pek çok soru var. Duruşma sırasında West'le birlikte Brock bu olayı aslında anlatmıştı. İddialarına göre profesör öldürülmeden önce bunu ben istedim demişti. Gerçekten de çok ilginç bir şekilde profesör aylar öncesinde kafasında kurşunlarla ağzı bağlanmış bir şekilde resmedildiği bir portresini yaptırmıştı. West bu duruşmada söylemişti ki, tek söyleyebileceğim şey onların bir şeytan olduğu ve onları öldürdüğüm. Bu konuda böyle hissediyorum demişti. Peki sizce bu olayın perde arkasında gerçekten ne var? Bu adamlar gerçekten satanist olduğu için ya da eşcinsel olduğu için mi öldürüldü? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İkili kır şatolarını şatolarını ikili kır şatolarını tamam şatolarını şato.